Tenbih! Arkadaş, tevhid iki çeşit olur. Birisi amiyane tevhiddir ki Allah'ın şeriki yok ve bu kainat onun mülküdür der. Bu kısım tevhid sahiplerinin fikirce gaflet ve dalalete düşmeleri korkusu vardır. İkincisi hakiki tevhiddir ki Allah birdir. Mülk O'nundur, vücut O'nundur, her şey O'nundur der. La yetezelzel bir itikada sahiptirler. Bir kısım tevhid sahipleri her şeyin üstünde Cenab-ı Hakk'ın sikkesini görür ve her şeyin cephesinde bulunan mührünü ve damgasını okur ve bu sayede huzuri bir tevhid melekesinin maliki olurlar ki dalalet ve evhamın taarruzundan kurtulurlar. Kur'an-ı Hakîm'den istifade ettiğimiz ikinci kısım tevhidin birkaç mertebelerini birkaç lem'a zımninde izah edeceğiz. Birinci lem'a. Bakınız, her bir masnuun yüzünde öyle bir sikke vardır ki ancak her şeyi halk eden Halika mahsustur ve her bir mahlukun cephesine öyle bir hatem vurulmuştur ki her şeyi yapan saniden mada kimsede o hatem bulunmaz. Ve kudretin neşrettiği mektuplardan her bir mektubun ahirinde kabili taklit olmayan öyle bir turra vardır ki ancak o turralar Sultan-ı Ezel ve Ebed'e hastır. O gibi sikkelerden yalnız hayat üzerinde parlayan sikke-i icaza bakınız ki hayat ile bir şeyden çok şeyler husule gelir, icat edilir ve pek çok şeyler dahi bir şey-i vahide emri Rabbani ile inkılap eder. Mesela su bir şey-i vahid iken pek çok uzuvlara, cihazlara Allah'ın izniyle menşe olur, icat edilir ve mideye giren pek çok muhtelif yemeklerden ve meyvelerden Halık-ı Teala tek bir cismi icat eder. İşte kalp, akıl, şuur sahibi olan bir Adem bu ciheti düşünürse anlar ki bir şeyden çok şeyleri icat edip çıkartmak ve çok şeyleri bir şeye tahvil etmek ancak her şeyi halk eden, her şeyi yapan saniye mahsus bir sikkedir.